Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kum zambağını tanıtacağız. Arkadaşlar, kum zambağı endemik bir bitki. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar nergis e, gillerden olması itibariyle nergis çiçeğine benziyor. Ve sonbaharda şu şekilde tohumlar e, üreterek arkadaşlar doğaya e, tohumlarını yayıyor ve bu şekilde gelişimini sürdürüyor. Siyah renkli süngerimsi bir yapıya sahip tohumları mevcut. Ve bu da yine arkadaşlar gelişim göstermiş ve çiçek açmış e, bir kum zambağı bitkisi. Ve bunlar da tohumları arkadaşlar. Kum zambağı arkadaşlar Akdeniz e, kıyı şeridiyle yine Güney Karadeniz'in e, kıyılarındaki kumulluk alanlarda yetişiyor. Adından da anlaşılacağı üzere arkadaşlar kum içerisinde e, siyah görmüş olduğunuz tohumlarla ürüyor ve yine yaz ortasında çiçek açmaya başlıyor. İşte bu çiçekler arkadaşlar sonbahara doğru e, tohum bağlıyor ve doğaya yaydığı tohumlarla tekrar üreme gösteriyor. İşte bir deniz kıyısındayız ve bu alanda oldukça fazla miktarda bulunuyor. Endemik bir bitki arkadaşlar ülkemiz için ve doğadan toplanması yasaklanmış devletçe. E, idari para cezasına e, maruz kalabilir toplayanlar. Bu da yeni arkadaşlar çiçek tomurcuğu açmış ve yakında e, burada beyaz renkli işte gördüğünüz çiçekleri oluşturacak. Doğada işte kumuluk alanlarda yetişen kum zambağı bitkisi.